Merhabalar güzel yürekli dostlar. Ben Ferhan. Her şey sevmek olmalı. İnsan sevmekten öteye yol olmadığını bilmeli. Sevmeden ne acılar çekildiğini anlamalı. Ben olmak isteyince nasıl yalnızlaştığını ve sevgiden mahrum kaldığını anlamalı. Acı sevmemekten gelir. Eksik sevmekten, yanlış sevmekten gelir. Çünkü sevebilmek, bir olmak ve bütüne dahil olmaktır. Akışın ve işleyişin içinde olmaktır. Endişenin, korkunun olduğu yerde sevmek yoktur. Sevemediği için korkar insan. Birin içinde olamadığı için korkar. Çünkü hep eksiktir bir yanı. O eksiği hep örtmeye çabalar. Ama bir türlü örtemez. Örtemedikçe de korkar. Korktukça daha çok çabalar o korkudan kurtulabilmek için. Ama kurtulamaz. Çünkü o boşluğu yine başka boşluklarla örtmeye çabalıyordur. Ve o yeni boşluklar da bir işe yaramaz. İşe yarayacak tek şey yargısız, sorgusuz sevmektir. Sadece olduğu için olanı sevmek. Sebebini bilemezken insan o olan neden olur diye. Bu yüzden böylesine yargılar, sorgular incitir. Oysa her şey bir düzen içinde olur. Hep bir sebep, hep bir gerek vardır olana. O olan bir sonraki kapıyı açacaktır. O olan insanın anlayışını değiştirmek için gelir. Ve anlayışı değişince de yeni bir sahne gelir. O yeni sahne de bir sonrakinin hazırlayıcısıdır. İnsan olayları öyle yargılayarak sorgular ki içindeki anlamı göremez. O olay ile neden karşılaştığını, hangi ihtiyacına karşılık geldiğini ve onu ne geliştireceğini araştırmaz. Sadece olayı istemek, istememek, beğenmek, beğenmemek üzerinden değerlendirir. Ardındaki derin anlam uçar gider.
Oysaki asıl bilgi oradadır. Her olay bir sebep ile meydan gelir. Ve en temeldeki sebep ise insanın tekamülüdür. İnsan kendisini geliştirmeyecek hiçbir olay ile zaten karşılaşmaz. Eğer karşılaşmışsa da mutlaka onun anlayışının gelişmesine hizmet eden bir yan vardır. İşte o yanı bulmak gerekir. Olayla ilgili beyhude şikayetlerle zamanı boşa harcamak yerine onun derin maksadını anlamak çabasında olmak gerekir. İnsanın deneyimlerinin anlamını kavraması, ondan hızla bilgi edinmeye başlaması, yeni tekamül etmeye başlaması demektir çünkü. Sevmeye ve sevginin deneyimine giden tek yol da bu bilgidir. İnsan ancak yeterince varlıksal bilgiye sahip olduğunda sevmeyi deneyimleyebilir. O vakte dek her şey onun için acılı ve sancılı görünmeye devam edecektir. Haydi kalk ve sana bahşedilmiş mucizevi günün tadını Allah böyle bayramları vesile kılmıştır. Hiç gitmediğin dostlarına, akrabalarına git, ara. Kır bu döngüleri, kır içindeki kızgınlığı, nefreti. Her şeyi ve herkesine öylesine sev. Öylesine sev ki yeryüzü sevgiden başka hiçbir şey olmasın. O karanlık ruhlar kendine yer bulamasın. Öylesine sevelim ki yeryüzünde çiçekler açsın. Gökyüzünü kaplasın, tüm alemleri, boyutları sevgi sarsın. Yaşa, sev, gülümse, kendini onurlandır. Ne yapmak istiyorsan, neye başlamak istiyorsan bugün adım at ve sadece başla. Sana bugüne kadar söylenmiş her şeyi bırak. Kendine sahip çık. Kucakla kendini. Sonra her şeyi, herkesi, olduğun eşsiz varlığını, olduğun mucizeyi alıp kabul et. Olduğun halinle mükemmelsin. Gör kendini, sev kendini, kutla muhteşem varlığını. Sen önemli ve değerlisin. Ve en önemlisi sen bu dünyaya şahane bir hediyesin. Tüm bunları bilip olman için neler mümkün? Her neyi gerektirirse gerektirsin, sadece kendin ol. Olduğun sonsuz varlığa şükran duy.
Sen Yaradan'ın biriciği, tek ve eşsizsin. Sen varsan her şey var. Her şey senin seçimlerinle var oluyor. Öyleyse neyi seçiyorsan, sevmeyi mi, öfkeyi mi? Her gün bir önceki gündeki kendimin daha ötesinde kendimle başka neler mümkün? Bakalım bugün beni hangi inanılmaz fantastik mucizevi maceralar bekliyor? Hazır mısın? Sana bahşedilmiş bu yaşamın ve bugünün hakkını vere vere aldığın her nefes için şükrede şükrede yaşamaya. Ne pahasına olursa olsun kendi gücünü, kudretini eline alıp kolaylıkla, neşeyle, ihtişamla sürdüreceğin hayallerin de ötesinde bir hayata hazır mısın? Evet canlar, hepimiz sevgiyle, güzellikle, kolaylıkla, sağlıkla hayata hazırız. Seviyorum sizi. Sevgiler.